Aa,
Heh, işte geldi küçük hanım.
Bitti anne, bitti.
kızım. Ne bitti kızım? Ne oluyorsun?
Bitti artık, ayrılıyorum Ali'den.
Yok canım. Nasıl yani?
Kızım, bizi delirtmeden ne olduğunu anlatacak mısın ha?
Asıl ben delirmiş durumdayım baba. Ali başka bir kızla daha nişanlıymış.
Ah, başka kızla mı? Yok canım. Nasıl olur bu kızım?
Olmuş işte anne. Allah kahretsin.
Aa, aa, kızım ya anlat şu işi baştan Allah aşkına Pınar. Pınar saçmalıyorsun ama.
Pınar?
Pınar. Pınar.
Rıza baba.
Pınar'cığım ne yapıyorsun Allah aşkına sen?
Ne oluyor ha? Ne oluyor?
Ya vallahi ben de anlamadım bir şey.
Ayıp ediyorsun bu çocuğa.
Rıza baba. Bastı gitti Pınar. Soramadım hiçbir şey.
Ne yaptı yine bu çocuk sana?
İstemiyorum bunları. Nefret ediyorum ondan.
Ne oluyor ya?
Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Aa, Pınar, Pınar dur sakin ol biraz. Ne yapıyorsun sen? Ya niye atıyorsun bunları aşağıya?
Bana sakin ol deme anne.
Tamam, tamam.
Sakın bana sakin ol deme.
Tamam canım. Ya emin misin? Yani Ali yapmaz öyle bir şey. Ben biliyorum. Başka kızla nişan yapmaz o.
Ne? Başka nişan mı? Ne demek bu Rıza baba?
Ya kızım, kızım ne yapıyorsun?
Ya olabilir mi ya?
Dur.
Mümkün mü? Kim inanır ki buna?
Duydun mu?
Öleceğimi bilsem başka kıza bakmam ben ya. Ne nişanı ya? Ne nişanı ya?
Pınar yine bir şeyler atayım deme sakın ha.
Delireceğim ya.
Yeter artık.
Allah Allah.
Hem sana ait olan şeyleri at lütfen.
Yapmadın değil mi böyle bir şey? Bak sormam bir daha.
Bana bak Pınar.
Teessüf ederim ya Rıza baba.
Ne yapıyorsun onunla?
Vallahi billahi yapmadım ya. Şu kapıdan çıkmak nasip olmasın ki yapmadım Rıza baba ya.
Yapmadın tabii. O kadar da salak olamazsın. İyi de neden bu hale geldi bu kız?
Vallahi bilmiyorum. Anlamadım ki neden böyle oldu.
Burada mı o? Ha?
Tamam atma.
Burada mı o?
Tamam hayır tamam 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 Pınar.
Çabuk! Çabuk defolup gitsin!
Tamam. Ali.
Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Tamam atma. Aa! Git. Vazoyu kırdım Pınar.
Bu ne ya Rıza baba ya? Hiç yoktan öldürecek bu kız beni ya.
Ne yaptın sen? Ya vallahi en sevdiğim vazoyu kırdın yani Pınar.
Bir süre bekleyelim sakinleşsin.
Pes.
Şimdi gidersek Allah muhafaza.
Bak. Aa, Pınar git dedim. Ne yapıyorsun ya? Ah, gitti güzel çiçeğim.